Hesap raporunu önden sunmuş için bölümünde istediği kadar hizmetini yaptı, çalıştı, çabaladı ve Sakarya yılında Kemal Taş kardeşimizin ilçe başkanı yapmıştık. Hala general gibi inşallah devam edecek ve işin başında.
Çalışmalar neticesinde oluşturduğumuz heyecanlı ve dinamik kadromuzla Pamukova'mızda Saadet Partimizi en iyi şekilde temsil edecek ve Pamukova'da Saadet Partimizin en büyük zaferi için var gücümüzle elimizden gelen her şeyi yapacağız. Yönetimimize yeni atacağımız kardeşlerimizle birlikte yeni dönemde daha da verimli çalışmalara imza atacağız.
Arkadaşlar, tabii ilçe başkanımız ama işimizi dağılmayan, gerçekten tüm Sakarya teşkilatları
Gerektiriyor. İnşallah e, bulunduğumuz yerin e,
Pamukova'mızın altıncı olağan kongresini yapıyoruz. Pamukova, kıymetli Divan Başkanımız Fahrettin abimizin de anlattığı gibi bizim için ayrı bir yeri var, ayrı bir önemi var. Burada Milli Görüş Belediyeciliğini başlattı. Ancak çeşitli oyunlarla maalesef belediye başkanı inandığı idealler uğruna değil, inanmadığı, inanmak istemediği, kendisine tezgah kuranların tezgahına boyun eğerek gitmek zorunda kaldığı bir süreci yaşadık. Ama biz Pamukova te- Teşkilatı'nı biliyoruz. Daha güçlü, daha azimle, daha aşkla Pamukova'yı tekrar milli görüşle buluşturacaklar. Bütün Türkiye'de buradan örnek olacaklarına hiç şüphemiz yok Allah'ın izniyle.
düzeni değiştirmek. Bugün eğer ki
Olarak hem bölge olarak hem dünya olarak çok sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Çok zorlu bir süreçten geçiyoruz. Özellikle tarihte tecrübe edilmemiş on dokuz aydır yaşamış olduğumuz bu pandemi süreci de var olan sorunlarımızı, özellikle bazı sorunlarımızı daha da görünür hale getirdi. Ekonomideki sorunlarımız, dış politikadaki sorunlarımız, sosyal hayattaki sorunlarımız, gördüklerimizi hissetmeye, hissettiklerimizi yaşamaya başladık ki adeta o pencereden baktığımız zaman ülkemizin ne kadar acınacak bir halde olduğuna hep beraber üzülerek şahitlik ediyoruz. Sakarya'nın nüfusu bir milyon yüz bin. Türkiye'de her hane üç nokta üç bireyden oluşuyor. üç nokta üç.
geçiyor. Çünkü bizim davamızda sorumluluk var.
Evet.
Allah razı olsun.